Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Bir ilişki terapisi açılımıyla tekrar bir aradayız arkadaşlar. Şimdi şu anda kalbinizdeki, aklınızdaki uğraştığınız ilişki durumuyla alakalı karşı taraf şu an hangi problemi yaşıyor? Sizdeki problem, karşıdaki problem, sizdeki problem. Karşı tarafın size öğrettiği, sizin ona öğrettiğiniz, aradaki bağ ve ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bununla ilgili bilgi alacağım. Evet, karşı tarafın problemi öncelikle. Sizin probleminiz. Arkadaşlar açılım kolektif olduğu için birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi bunun üstüne de bir kart açacağım. Karşı tarafın problemi. İlişkideki sizin probleminiz. Evet. Kıymetli yoldaşlarım, şimdi öncelikle karşı taraftan başlayacağım. Karşı taraf çok hızlı bir şekilde belki de aranızdaki muhatap olduğunuz durumlarla alakalı, iletişimle alakalı, hırslar ve tutkular, arzularla alakalı, olmasını istediği şeylerle alakalı çok hızlı davranmış olabilir ya da hızlı davranamamış olabilir. Çok beklemiş olabilirsiniz. Çünkü beklenmedik sevinçle birlikte geliyor. Sizden çok fazla şey beklemiş olabilir. İçiniz, yani siz her şeyi yapmanıza rağmen atıyorum, sizden çok fazla aşırı beklentiye girmiş olabilir. Böyle bir problem olduğundan bahsediyor. Yani beklentileri çokmuş arkadaşlar karşı tarafın ilk problemi olarak. Ve kendisi bunu yapmıyor olabilir. İlk yorumu bu. Daha sonra Aslan Adam kartıyla birlikte geldi. Keşke diyor dönüşse. Yani kendisine bakmadan sizin dönüşmenizi umut etmiş gibi. Yani armut piş ağzıma düş olayı. İşte bunu yapsaydı bunu yapsaydı. Çünkü iletişimde bir durağanlık olduğundan bahseder. Bir dönüşüm geçirmesi gerektiğini, yani cefa çekilen bir problem olduğunu, yani umut eksikliği yaşadığı için güzel kardeşlerim, karşı tarafın probleminde umut eksikliği yaşadığı için çekmiş olduğu cefalardan ötürü sizi bekletmiş olduğu birçok konuyla alakalı yerine getirmesi gereken şeyleri, güzel davranış şekillerini sergileyememiş olduğundan bahsediyor. Karşı tarafın problemi, bak mücadele etmiş eviyle. Mücadele etmiş, çok savaşmış ya da benim dediğim olacak. Kendini savunmaya çalışmış, hep savunma, hep bir gard almaya çalışmış evle alakalı. Evli olabilirsiniz arkadaşlar ya da evli bile olmasanız.
Sizinle yuva gibi hissetmiş olabilir. Yahut şöyle bir problem. Asıl bilinçaltı, asıl olay geldiği yer nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bilinçaltında ev, evlilik, aşk ve sevgiyi kabul etmeme ve bununla savaşma olayı vardır. Problemi budur güzel kardeşim. Evet. Sizinkilerin nedir? Ay, sizin probleminiz neymiş arkadaşlar? <laughs> Güzel kardeşlerim, beni dinleyenler. Arkadaşlar diyor ki ben bu sevgi konusunda çok şanssızım. Bak gözünüze gösteriyorum arkadaşlar. Bu sevgi benim burnumdan getirdi. Bu şanssızım ben. Düşünceniz sizin probleminiz arkadaşlar. Arzu ve istekleriniz konusunda ille benim dediğim doğru, ben haklıyım despotluğuna girmeniz ya da işte benimle evlensin ya da o benimle evli. Tamam mı? Artık kendi durumuna göre al. Yani benim dediğim olacak ve bu konuyla alakalı inat ettiğiniz bir nokta ya da aşırı saplantı getiren arzularınıza bakın. İstediklerinizin olma konusunda yaptırdığınız despotluktan bahseder. Rahip kartı despotluktan bahseder. Geleneksel bir bakış açısından bahseder. Geleneksel bakış açısı nedir arkadaşlar? Esnek olmamaktan bahseder. Esneyememişsiniz arkadaşlar. Böyle bir problemimiz varmış. Esnerken de çatırdamışsınız. Ne kadar esnediğinizi zannederseniz zannedin arkadaşlar. Hayır. Sizin aşırı despot ve baskın enerjiniz. Tamam mı? Rahip kısmı çıktı çünkü, ya da belki çok dindarsınız, işte çok ahlaka düşkünsünüz, çok fazla o hata bu yanlış yapıyorsunuz, aşırı yargı işlemine de giriyor olabilirsiniz. Sen bana bunu ettin, bunu yaptın. Bakın aşırı yargı. Tamam mı? Kendi durumunuza göre alın arkadaşlar. Sizin probleminiz kendi kendinizi tamamlayamamanız bu aşkla alakalı. Çünkü zaten aşka inanmıyorsunuz arkadaşlar. Bak onun ev kartıyla bak o neden mücadele ediyor? Sen aşka tam manasıyla inanmadığın için. Tamam mı? Kendini tamamlayamadığın için ya da karşı tarafla kendini tam hissettiğin için yanlış bilgidir arkadaşlar. İki kişi, bir kişi önce kendini tamamlayacak, ondan sonra o da kendini, karşı tarafta kendini tamamlayacak. İkiden bir olacaktır arkadaşlar o. Birbirini tamamlayacak, diğer yerim falan değil. Tamlar birleşir arkadaşlar. Çünkü hiç kimse eksik değildir. Zaten yolculuğumuz kendimizi tamamlama yolculuğudur arkadaşlar. Kendimizi gerçekleştirme yolculuğudur. Bakalım. Şimdi sizin ona öğrettikleriniz. Ne öğretmeye gelmişsiniz arkadaşlar? Karşılıklı alıp verme durumunda.
Evet. Sizden ona giden, öğretilen, öğretilmeye çalışan şey, hiç boşuna oynama, aşktan, sevgiden, bütünlükten kaçmayı bırak, hilekarlığı bırak, çalmayı bırak, sürekli alıp alıp durmayı, kendi bencilliğin içerisinde dolaşıp dolaşıp durmayı, kurnazlığı, tilkiliği bırak, bir lider ol. Gerçek bir lider ol. Sizden buna, yani karşı tarafa bu gidiyor arkadaşlar. Yani gücünü kötüye kullanmayı bırakması gerekiyor. Ve karmalar, ektiği sıkıntılı davranışları ona negatif şekilde yansıyacağını ve bunu bir an önce dönüştürmesi gerektiği konusunda bir öğretim gittiğini söyledi. Evet arkadaşlar, sokağımızda <laughs> sesi duyuyorsunuz değil mi kıymetli kardeşlerim? Geçsin arkadaşlar, tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kusura bakmayın lütfen. Ve ikinci olarak ona öğretmeye çalıştığınız şey annelerle alakalı anne karmalarını çözmesi. Sizin de aynı şekilde. Çünkü yansımasınız, birbirinizin yansımasısınız arkadaşlar. Dişi enerjini çalıştır. Bu senin için anahtar. Nedir dişi enerji? Sevgi enerjisidir arkadaşlar. Siz bunu öğretmeye gelmişsiniz ve ben senin annen değilim. Ben senin baban değilim. Ben senin eşinim, yareninim, sevgilinim. Anahtar bu. Beni o ebeveynlikten çıkart. Bunu öğretmeye gelmişsiniz ve <clears throat> bu kadar yükün altında ezilmene gerek yok. Dönüş sadece, geç oradan. Bırak artık, bırak. O yükleri bırak, kendin ol. Bu yükler de bir nevi işte dediğim gibi arkadaşlar travmatik durumlardır. Kendin ol. Bunların her şeyini, hepsini tek başına üstlenmek zorunda değilsini öğretmeye gelmişsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki, karşı taraf size ne öğretmeye gelmiş? Ya da ne öğretiyor? Evet. Tabii. Dört elementinizin dördünü de bütünleştirip büyücü, yani kendini gerçekleştiren ve uyanan bir kişilik, kendi kendini yönetebilen kişi olmanız ve yeniden başlamanız için bunları öğretiyor size. Hiçbir şeyden bağımsız, sadece hak yolunda yaratılış kısmına doğru giden uyanmış dört elementin dördünü de su, hava, ateş, toprak. Yani burçlarınızın birleşimidir arkadaşlar. Dört elementin dördünü de yönetebilen kişi olabilmeniz için kendinizi gerçekleştirmeniz, muazzam spiritüel ve ruhsal yeteneklerinizin olduğunu ve bütüne hizmetinizi kolaylıkla gerçekleştirebilmeniz için size aslında bu kadar zorlayıcı potansiyellerle, davranış şekilleriyle gelmiş gibi gözüküyor. Ve ekstra elini, ayağını, kolunu çöz, sen dedi bağımlı değilsin. Zihninin kurbanı olmayı bırak, tembelliği bırakman gerekiyor. Bu bağımlılıklardan kurtulup özgür ve hür iradenle kendini gerçekleştirebilmek için o yüzden diyor gelmiş gibi gözüküyor. Ki zaten hakikat budur arkadaşlar. Bütün beşeriyetten kurtulup sıyrılmaktır. Tamam mı? Bak tembellik ediyorsun. Ben saplandım kaldım bu duygu durumuna düşünüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sıkıştım kaldım durumunu. Tamam mı? Bir an önce aslında bunların hepsini kendinin yaptığını anlaman içindir. Tamam mı? Özgür kalabilmen içindir ve geçmişte yaşamayı bırakman için sana bunları öğretiyor. Geçmişte ata karmalar, anne baba, işte nine dede, işte geçmiş davranış kalıpları, aşırı ahlakçılığınızdan bahsediyor bak burada. Rahip kartıyla birlikte. Ama rahibin olumlu özelliği nedir arkadaşlar? Kutsal ruhtur. Kutsal ruhunuza gelebilmeniz için kendi sınırlarınızı çekebilen, yansız, yargıdan uzaklaşmış, özgür bir kişilik olmayı öğretmeye geldiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, karşılıklı olarak bu şekildeymiş. Şimdi bakalım sizin ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bu ilişkide, bu iletişimde, bağda sizin ne yapmanız gerekiyor? Adalet. Aziz kartı yine geldi. Ve değnek üçlüsü. Evet, çok net geldi arkadaşlar yapmanız gereken şeyler. Size dediler ki yargıyı bir Allah'a bırak. Yargı işlemini bırakın arkadaşlar. Bana onu yaptı, bana bunu etti. Kalbinize elinizi koyun. Ya vekil, Allah'ım canım yandı, seni vekil kılıyorum deyin. Hak da sensin, adalet de sensin. Tam güven gerekiyor arkadaşlar. Yapmanız gereken şey de ilahi sistem zaten devrede. Ama şöyle bir şey var. Aranızda gerçek sevgi varsa eğer, sizin de canınız yanar, karşısının canı yanarken. Öyle işte oh canıma değsin, hak etti falan diyemiyorsunuz yani. Sizin de canınız yanar. Önce siz adil olmalısınız. Lütfen nefsinizi terbiye edin dediler. Aziz kartıyla birlikte 5 numarayla gelir. Özgür ruh kartına gelir arkadaşlar. Aziz'in geleneksel kafasından çıkmanız lazım. Aşırı yargıları bırakmanız lazım. Baba enerjisi.
Baba enerjinizi yazın aşağıya arkadaşlar. Anne ve babamla sağlıklı bağlar kurarım. Teşekkür ediyorum ebeveynlerim. Ben buraya kendim olmaya geldim diye yazın lütfen aşağıya arkadaşlar. Ve dönüşüme direnmeyi bırakıyorum. Ben sevgiye layığım. Ben değerliyim. Ben kıymetliyim. Teşekkür ediyorum kendim. Senden özür diliyorum ve kendimin en güzel haline şimdi şu anda Allah'ımın da izniyle uyumlanıyorum deyin lütfen. Yapmanız gerekenler arkadaşlar, objektif kalabiliyor, yansız kalabiliyor olmalısınız. <clears throat> Özgür kalabiliyor olmalısınız. Bütüne hizmeti var şu anda bu kolektifin. Çünkü öğrendiğiniz şeyleri aktarma gibi bir durumunuz var arkadaşlar. Ruhsallığınız ve maneviyatınız çok kuvvetli. Lütfen gücünüzü iyi yönde kullanın. Bunu da yazın aşağıya. Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum. Ben kıymet bilmeyi diliyorum diye yazın. Tamam mı? Ve bunları bolca tekrar edin arkadaşlar. Evet. Son olarak aranızdaki bağ ile alakalı bir mesaj alacağım. Nedir bu aranızdaki bağ? Değişim. Birbirinizi bak ruha dönüştürme. Gördük mü? Ruh sesini duyabilmek için birbirinizi değiştirip dönüştürüp gerek karmalardır, gerek hakiki insandır, gerek de karma olan kişidir. Ama ruh, yani siz ruhunuzun sesini duyamazsanız, özgür kalamazsanız ruhtaki seste gerçek cevabı bulamazsınız. Karşıdaki kişi sizi eğitmeye mi geldi yoksa hakikaten yoldaşınız olmaya mı geldi? Bunu anlamanız için arkadaşlar özgür kalabiliyor olmalısınız zihinde. Tamam mı? Son olarak Rumi'yi alıyorum. Evet, harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Sonlanmadır arkadaşlar. Bir şeyin yıkılması artık yerine daha güzelinin ve daha sağlam bir şekilde inşa edebilmesi için yaşamış olduğunuz hayal kırıklıkları ve sonlanmalardan bahseder. Rabbim de size diyor ki harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Ne ektiysen onu biçeceksin güzel kardeşim. Güzel şeyler ektiysen de onları alabileceğine inan. Tamam mı? Kötü şeyler zaten geliyor arkadaşlar. Çünkü her zaman bakın fazla iyilik de aşırı böyle dedim ya bağımlılık kısmı. Aşırı iyilik de denge şart. Aşağıya yazın lütfen. Dengeleniyorum, dengeyi biliyorum. Afiyetle ve kolaylıkla dengeleniyorum. 4 elementimin 4'ü de şimdi ve şu anda kolaylıkla dengeleniyor, huzurdayım. Seviyorum ve seviliyorum. Çok şükür yazalım. Evet kıymetli yoldaşlarım. Aşkın 40 kuralından da bir sayfa açacağım.
21. kural geldi. Hepimiz farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şayet Allah herkesin tıpatıp aynı olmasını isteseydi hiç şüphesiz öyle yapardı. Farklılıklara saygı göstermemek, kendi doğrularını başkalarına dayatmaya kalkmak, hakkın mukaddes nizamına saygısızlık etmektir. Aziz kartınız ve rahip kartınızla anlatmaya çalıştığım şey de buydu. Arkadaşlar bu sözleri mutlaka düşünün. Lütfen yargı merci olmaktan çıkın. Yargı merci bir tek Allah'tır. Bakın arkadan konuşuyorsanız, sürekli o kişiyle alakalı kınama yapıyorsanız, işte alengirli işler yapıyorsanız, o bana bunu yaptı ben de ona bunu yaparım görür falan. Hani bu tarz şeylerde lütfen nefsinizi eğitin arkadaşlar. Çünkü bu adalet sadece karşıya değil size de gelir arkadaşlar. Net uyarı verdi. Tamam mı kıymetli kardeşlerim? Şifa olsun yoldaşlarım. İlişki terapisi almak istiyorsanız aşağıya Instagram adresimi ve e-mail adresimi sizler için bırakıyorum arkadaşlar. Bana oradan ulaşabilirsiniz danışmanlık için. Şifa olsun tekrardan. Görüşmek üzere arkadaşlar İnşallah. Hoşçakalın.